Çok paranız olsa tatile mi giderdiniz, rakıya mı?
Aa, bu yaşta rakı olur mu kızım? Ya yetmiş beş yaşına gelmişim. Allah korusun. Bir de hacca gidiyorum, Allah izin verirse, nasip ederse. Bu yaşa gelmişim, ağzına hiçbir şey de almamışım. Halal paradan başka elim değmemişim. Evde kalırım, para yerim. Evde çol çocukla beraber oturalım. Allah ne nasip ederse kavurur yeriz.
Rakı? Karnımız doymadan rakıyı nereden bulup içeceğiz? Önce evimize, çoluğumuza, çocuğumuza bakalım. Karnımızı doyuralım da. Ondan sonra onlar zaten israf. Boşu boşuna huzuri gereksiz para.
Çok zengin olduğunuzu düşünün.
Yazık.
Ne yapardınız yani?
Çok zengin olsaydım. Bilmem. <laughs> Yatardım herhalde. <laughs> Çok uykuya ihtiyacım var.
Çalışmaz mıydınız?
Ne çalışması ya? Ben çok yoruldum artık çalışmaktan. Yeter, yoruldum.
Rakıya gitmem zaten. İçki kullanmadığımız için. Tatile gideceğiz mecbur.
Evime giderdim. Çoluğum çocuğumun yanına. Ne yapayım tatilde, rakıda? Ben sofu adamım. Yani alkol işim olmaz, tatilde işim olmaz. En güzel hayatım çoluğum çocuğumun evde.
Rakıyla işimiz ne kızım? Vallahi tatile de gitmezdim. Çocuklarımın ihtiyacı var. Çocuklarıma kendime ihtiyacımlarımı görürdüm.
Tatile giderdim, rakıyla işim ne? Ama para yok ki, emekliye para veren var mı? Emekliyim ama bizi bu hale getirenler utansın. Pırasa satacağım diye uğraşıyorum. Kendim ekiyorum, kendim yetiştiriyorum. Satacağım diye de uğraşıyorum.
Mekke'ye giderdim. Medine'ye giderdim. Bugün vaktim olsun yine giderim.
Tatile giderim. Mesela Kuşadası'na giderim, Antalya'ya giderim. Böyle yerlere gideriz.